Yenen yasaklama seçim ekranında bence avantaj elde edecektir. Bakalım odaklar ne olacak?
Yasaklama tercih ekranımıza da geçişimizi yapıyoruz. İlk partiyi neredeyse bitirmişiz. Feniler, Louis'ler, Hilda, Zushin ve Glue gitmiş. Glue yasaklaması birazcık <laughs> akılda kalıcı bir yasaklama olacak.
Glue yasaklaması işte arka tarafta nişancıyla çok böyle haşır neşir oluyor. Genelde onu savaştan uzak tutuyor ve yani nişancı odaklı oynadığı için birazcık Team Spirit onu rahat ettirmek isteyecekler. Ayrıca koridor aşamasında da yani eşleştiği kahramanı koridora kilitliyor. Yani kelepçe diyorlar ona şu an Glue'ya. Resmen yani sonsuza kadar burada benimlesin, hapsoldun tarzında bir oyun sergiliyor Glue oyuncuları.
<laughs> Aynen.
Ve bunu genelde Filipinli ve Endonezyalı oyuncular aslında önceliklendirdi turnuvada.
Bir de abi şey, Glue'nun counter'ları var ama şu anki metadaki o counter'ların kullanılmaması birazcık sorun olabiliyor.
Bir Faramis. Bir tek Faramis kullanılabilir.
Vexana da aslında bir nevi counter'ı. Nasıl counter'ı? Pasifini oturttuğun zaman o arkasındaki gelen bebekleri birbirlerine vurup daha fazla hasar ediyor ve Glue
Okey. Ama zaten olay o değil ki Murano. Olay arkaya gidip bütün pisliği yaptıktan sonra zaten Glue'yu düşür.
aynen
O sorun değil. Glue zaten ölmeye gidiyor oraya. <laughs> Bak kazandığı maçlarda bile <laughs> Glue'lar böyle şey 1-5-9 işte 1-7-14 falan böyle garip garip skorları var.
köksü geliyor.
Ya da 0.
Ama oyunu kazandıkları hamlelerin çoğunda o var.
Evet. Bruno ilk tercih.
Bu arada mesela çok sıkıntı olmayacak.
Burada
Neden? Hiko, Beatrix'le beraber neler yapabildiğini biliyoruz.
hı.
Bruno'nun karşısında duruyor ve ekstra olarak hani Bruno'yu alıyorsan bence Granger'ı yasaklamalıydın.
Şey var. Şimdi burada Granger almak zorunda değiller veya dediğin gibi Beatrix'i almak zorunda değiller.
Üçüncü tercih de bu.
Burada işte Hylos artı bir şey yapabilirler.
Poyos gitti zaten. Hylos artı Yiv olabilir.
Ya da Cho.
Hylos artı Matilda abi.
Cho da yapabilirler.
Chu da yapabilirler. Matilda Chu da yapabilirler. Kartları belki açık oynatırlar.
Veya ikinci aşamada ha Loi'yi okey. Loi'yi yasaklı. Loi'yi şimdiden de almayı düşünebilirler. Loi'yi yasaklı olduğu için.
Yiv Matilda olabilir.
Matilda olabilir. Ya burada suyu artı
O da olur. Matilda, Matilda.
Hylos. Suyu artı Hylos gibi bir şey belki. Ya da Joy.
Matilda suyu.
Matilda suyu da olur. Tamam. Ya suyu zaten cepteydi. Hylos soru işaretiydi. Hylos'a gitmek yerine Matilda'yı tercih ettiler. Hem de bu şekilde şöyle bir şey oldu. Şimdi Matilda suyuyla oynayabilir. Bunun yanına bir de Granger çekersen Granger zaten menzilden kendine yeten, kendine ayıklayabilen ve kendini koruyabilen bir kahraman menzilden ötürü. O yüzden Matilda ile nişancı oynamak zorunda değil. Matilda direkt suyla maçın başından sonuna kadar oynayabilir isterse. Veya dediğim gibi belki Beatrix'e gidebilirler ama Beatrix şeyle daha iyi oluyor. Cho'yla mesela daha çok beğeniyorum. Çünkü birisini direkt eritebiliyorsun.
Oo, çok farklı.
Hmm.
Cecilion Hayabusa.
Bir şey diyeyim mi?
Yani şimdi birazcık oyun sonu
Aynen.
oldu sol taraf.
Bölüm bu. <laughs> Bölüm canı sonu canı.
<laughs> Vamos tarafı oyun sonu kahramanları hem Cecilion hem Bruno ikisinde güçlenme aşaması var. Ya burada birazcık daha orta oyun. Mesela bak Granger buraya çok güzel gider. Granger böyle oyunu kapatmak için böyle 10-15 arasında çok güçlenip rakibe nefes aldırmadan kapatabiliyorsunuz. Eğer isterseniz. Böyle bir opsiyonunuz var. Aynen. Bunu tercih ettiler. Şimdi zaten bu ilk tercih. Her iki tarafta şunu belli etti. Vamos oyunu 20'ye kadar uzatır. 20 olursa zaten otomatik kazanım kafasında. Team Spirit biz oyunu abi böyle 10-15 civarında o arada bitirelim ya da bitirecek duruma getirelim. Haritayı tamamen dümdüz edelim. Öyle devam edelim hayatımıza. Olay bu iki takım için.
Abi Granger birazcık ama sorun yaşayacak. Ben sana söyleyeyim. Neye sorun yaşayacak? Çünkü rakipte Hayabusa var. Suyo da belki sorun yaşayabilir de onun ultisinden kaçabiliyor ama Hayabusa Granger'a zindan edecek oyunu gibi düşüncelerim var benim.
Ulaşırsa evet. Ama ulaşması da şey değil ki.
Ya gölgeyle deneyecek abi. Tuttuğu zaman gider keser.
Matilda şeyi yaptı. Matara'yı bitirdi. Kalkanı verdi.
Yine
Granger takım arkadaşının yanına atladı. Tekleyemiyorsun.
abi öne geçmiş Hayabusa her türlü tekler.
Öne geçerse tabii ki yani. Bir de ama bu takımla mesela nasıl öne geçeceksin?
İşte ben de geçeceği senaryo.
Şimdi bu üç tercih öne geçecek tercihler değil. Burada Hayabusa ile beraber çalışacak bir şey lazım. Bence.
O da çip olacak büyük ihtimal.
Çoğu da olabilir.
Çoğu banlanır ya ikinci parti sağ taraf için.
Açıkta kalırsa güzel olur. En azından şey yaparlar yani.
Sağ da var.
Hayabusa ile dediğin o üstünü alabilmek için beraber çalışabilirler. Orta koridor yasaklaması geliyor. Valentina burada. Ama yani şey değil bu. Hani orta koridor şu an açık. Derya, deniz. Alınabilecek birçok şey var. Aurora da oynandı. Son dönemde gördük. Şey de oynandı. Novaria da oynandı. Lylia da oynandı. Yani istenildiği zaman orta koridorda bir şeyler çıkarabiliyorsun. Özellikle kırmızı taraftan eğer istersen son tercihi de bırakabilirsin. Çok sürpriz bir şeyin varsa. Mesela burada Vale gibi bir tercih de belki son tercih olarak kullanılabilir. Rakibi tamamen gördükten sonra. Tamamen menzile gidip rakibin yaklaşması bu sefer sadece Hayabusa'ya bakacak.
Çoğu yasakladı.
Chou.
Aurora alacaklar mı?
Chou güzel yasaklama. Konuşmuştuk zaten Hayabusa ile beraber çalışıp erken oyunda o Hayabusa'yı birazcık öne geçirmek için. Çünkü burada oyunu tutacak bir kahraman en azından Cecilion'la beraber Bruno kıvamı gelene kadar bence Hayabusa artı dolaşımcı olacak.
Bakalım son yasaklamalar ne olacak? Aurora bence en mantıklı yasaklama olabilir. Yive'yi bir şekilde kesebilirler çünkü. Hem Cecilia'nları vesaire var.
Böyle durumlarda Aurora evet ya. Yani şeyin de orta koridordan beslenmesini engeller yani Hayabusa'nın.
Kendisine hem korur. Bakalım. Anladım. Hayır, Sunrise Kelp anladılar.
Hylos'u almazsanız biz alacağız yasaklaması gibi hissettirdi bu sanki. Ki alamıyorlar.
Al Hylos'u.
Alamıyorlar. Nasıl alacaklar?
Abi XP koridoru.
XP'yi alırlar da bilmiyorum.
Verimli olacağını düşünmüyor musun?
Bakalım. Aldılar.
Evet doğru.
Vallahi güzel. Şey, düşündüğüm gibi oldu. Yani Hylos'a birazcık ittiler adamları. Siz almazsanız biz alıyoruz.
Charlotte buraya daha iyi olur tabii ki şey. Tercihleri birazcık Keldon'un erişebileceği, <laughs> ancak Keldon'un erişebileceği tercihler olduğundan dolayı.
Hı hı.
Birazcık daha
Okey, orta koridoru sona bıraktılar.
rahat ettirdiler. Orta koridoru sona bıraktılar. Ya <laughs> abi o belli aslında. Sona bırakmalarına çok gerek yok. Aurora belki Faramis gitmez buraya. Lilia falan. Minyon tutmak için, minyon tutmak için vesaire, evet.
Sağ taraf için mi diyorsun? Team Spirit için mi? Team Spirit gördükten sonra rakibi.
Push'u yok abi. Sağ tarafın push'u yok. Push atabilecek bir orta koridor lazım. Devamlı hasar olan. Change gibi, anladın mı? Minyona vuran ve Javit'le Gatot.
Güzel. Eğer bu tip iki tane tercih gelmeseydi, birazcık erken orta oyunda bir şeyler yapabilecek, kitle kontrolü bir şeyler gelmeseydi bu sefer Team Vamos şey olacaktı. Hani oyunu böyle rakibin tamamen insafına bırakacaktı. Hani abi kapatamazsanız biz güçleneceğiz ama lütfen kapatmayın. Böyle olmaz tabii ki. Burada rakibi birazcık zorlayacak, elini zorlayacak bir şeylere ihtiyaçları vardı. Ki yani iyi bir Jawhead hakikaten fark yaratabiliyor. Şimdi dediğin gibi sağ taraf orta koridorda ittirecek bir şeye ihtiyacı var.
Joy.
Joy evet ittirir ya, ittirir.
Orta koridor. Çok bir şey diyeyim mi abi? Rakipteki tek sıkıntı Javit.
Evet.
Hylos erken oyunda yakalar kestirirse, Hylos oyundan düşürürse Hylos'u bitirir. Çok keyifli bir ban pick izledik bu arada.
Evet.
Ya dizi gibiydi.
Joy şeyi biliyoruz zaten. Koridor Joy'larının kaynağa ulaşabildiği için zaten ormancıya göre birazcık daha belki duruma göre öne geçebiliyor. Bir de skor falan alırsa. Ama daha da önemlisi savaş büyüsü abi. Yani o misillemeyi alıp direkt Bruno'ya koşabiliyorsun. Ve Bruno'yu saf dışı bırakırlarsa bu sefer eğer oyunu iyi geçirmemişse erken oyun özellikle Cecilio'nun hasarına kalıyorsun. O da bence çok şey değil. Aynen misilleme burada. Güzel yasaklama tercih.
Ayakta kalır. Ve Cecilia'nı yakalayabilir bu arada. Çok rahat yakalayabilir Joy.
Evet.
Bu arada çok tatlı bir tercih oldu. Sadece Javit birazcık gözümü korkutuyor. Team Spirit için. Sağ tarafa baktığımızda açıkçası böyle çok can sıkıcı.
Ağır, hardcore bir meta ormancı var, evet. Ama öne geçmediğinde de zaten hiçbir şey yaramayan bir kahraman parçasından başka bir şey değil.
Evet. Ormancı çok benzer bir hızda hareket edecektir ama işte orada Matilda farkı.
Javid faktörü
Diğer taraftan Matilda şeyi çekti. Suyu çekti kampa. <laughs> Onu da söyleyelim.
<laughs> çekti de abi Javid'in o ilk yeteneğiyle beraber milyona vurması şey ormana.
Aa, o direkt başlattı. Öyle bir avantaj var.
Aynen. Sunset Lover bu arada Kid Bomba'ya direkt yengeci alırtıyor. Suyu birazcık daha rakip ormana girerken rahat olabilir. Aşağı koridorda yengeç yok. Kim aldı onu? Hayabusa çaldı galiba. Bu arada tecrübe olarak çok önde Akdeniz olduğundan dolayı. Şimdi 4 seviye ulaşacak. Yukarı koridora bir savaş izleyebiliriz Johnny. Burada zor zıplatıyor, vuruyor hasarlarını. Yere sabitleyebilecek mi?
Biraz önde ama
Işınlanmasını alabilir gibi duruyor. Çok güzel hasarlar. One shot peşinden gidecek. Öleceğinden emin olduğundan dolayı ışınlanmasını bile atmadı.
Zorn ama ışınlanıp kaçabilir sanki ya. Niye düşünmedi ışınlanmayı? En başında ışınlanmayı kullansa suyu takip etmeyecekti bence. Enteresan. Garip. Yani oyunun başında suyu böyle öne geçirmek hiç akıl kârı değil. Zaten öne geçmek isteyen bir kompozisyon. Bunu böyle şey yaptılar. Resmen altın tepside sundular rakibi. Ve şimdi bir tabii birazcık kaplumbağaya kadar bekleyeceğiz gibi. Orta koridorda ittirme savaşı.
Zorn geri doğru çok güzel fırlattı Ayros'u. Hasar verebilecek mi ki? Bomba az kalsın düşecekti.
Daha canlandırıyor. Ölmeyeceğini o kadar iyi biliyor ki.
Ay, ultisi de var, ultisi de var. İyileştirmesiyle beraber ultisini komboladı.
Aynen. Full can.
Yavaşlatmaya çalışıyor. Lord'un canı, pardon Kaplumbağanın canı düşmüştü. Pençesini kullanan taraf burada one shot oluyor. Az canla kaçan oyuncular var.
Zorn.
Joe içeri doğru girecek mi diye kontrol ettim ama Sunset Lover risk almak istemedi. Javid'i kesmek için. Javid ışınlanmasını kullandı. Warlord ışınlanmasını kullandı. Sağ tarafta misilleme ile beraber iyileştirme verildi sadece.
Evet, canlandır kullanıldı. O da kill bomba birazcık kuleden hasar yemişti. Sonra oraya gelip canlandırını kullandı. Ultisini bastı. Yeniden full canı çıktı ve zaten erken oyunu sıkıntılı olan bir ekip Vamos. Bir de ilk kanı da vermişlerdi. Burada kaplumbağayı çalmaya çalıştılar. Onu da başaramadılar. Yani iyi başlangıç burada Team Spirit için. Şu an okeyler. Ama birazcık daha açmaları lazım sanki farkı. Ya bir sonraki kaplumbağa mesela iyi pozisyon alıp sadece kaplumbağa değil, rakipten birilerini alıp da böyle öne geçmek onlar için çok daha iyi senaryo bence.
Şimdi orada kafasını gösterdi, pişman oldu resmen. Şu an şey diyor yani Team Spirit. Nehir bizim, orman bizim. Git kendi onunla ne yaparsan yap diyorlar yani.
Abi taraftar şeyi gibi biraz ya.
<laughs>
Sen bizim, orman bizim, Javit bizim, maç bizim diye ortada geziyor.
Öyle ama. <laughs>
<laughs> Slogan gibi maşallah.
Kaplumbağa kaldı. 30 saniye. Zorni yeri güzel. Görüş veriyor.
Uuu Warlord. Çok dikkatli olması lazım. One Shot az kalsın kesecekti. Zor içeri doğru atlayacak ama One Shot temkinli davranıyor. O da pozisyona geldi ama buradaki savaş olaysız dağılacak. 10 saniye sonra olacak kaplumbağa. Birazcık olaylı geçecek gibi gözüküyor. Zorn çalıda bekliyor. Savo görüş vermeye çalıştı. Zorn kule altına doğru Aylos'u fırlatıyor ama kule hasar vermeyecek ona. Zorn havaya doğru kaldırılacak ve one shot 1-0 öne geçiyor KDA'da, takımını bir adım daha öne geçirdi. Bir kaplumbağa daha alacaklar. Bas kurmaları kolay gözükmüyor ki. Bomba yere doğru sabitledi. Sava arkadan destekliyor onu. Smooth hasar vermeye çalıştı. Smooth'un ultisine dikkat etmek lazım. Kid Bomba güzel can yeniledi. Net. Hasın penceresine çıkıp savaşa denk geldi. Hayabusa ultisiyle beraber hasar veriyor. Savaş ışınlanması beraber çıktı. Yere doğru sabitlenecek. Gatot Kaça ultisiyle beraber girdi. Smooth skoru kazandırdı. Çivi de az kalsın düşecekti ama zamanlaması harika, gölgeye dönmesi harika. Bir de üstüne kaplumbağa alacaklar gibi duruyor.
Sunset Lover niye alt tarafta? Eğer burayı böyle adayacaksınız, bu kaplumbağa istiyorsanız o Sunset Lover'ı buraya getireceksin agam. Yani çok böyle şey çantada keklik gördü burada ve kaybetti burayı Team Spirit.
Aynen öyle. One shot yere doğru sabitledi ama çok büyük hata, çok büyük hata.
Oo.
Bir skor daha veriyor. Skorda eşitlik sağlandı. Hiç gerek yoktu. 3 kişinin arasına.
Görmüyordu. O yüzden daldı. Tek başına zannetti. Ama arkası sağlam çıktı adamın.
Abi ya ben görüş verdiler diye gördüm. O yüzden öyle dedim de.
Yok, görüşü yoktu. Öyle yapar mı yoksa 3 kişiye kapatmaz.
Abi belli olmaz bu şeyi, one shot'ın işi.
<laughs> Tabii.
One shot diyor hani tek atarım.
Yok, suyla onu yapamazsın da kolay kolay. Yani enteresan iki tane pozisyon üst üste ve Team Vamos şu an istediğini aldı.
Aynen.
Altın farkı yok. Ve yani oyun istedikleri gibi ilerliyor an itibariyle.
Aynen öyle. Şimdi abi yani son vadedeki son kaplumbağa çok önemli ki bomba yine çok hasar yiyen kısımda Çibi ile aşağıda Sunset Lover. Birbirlerini dürttüler. Burada avantajsız taraf Çibi. Can azalınca hemen üste dönmek zorunda. One Shot çalıyı çok güzel denedi. Abi Çibi birazcık böyle temkinli oynuyor. Farm atmaya çalışıyor. Şu an hani Hayabusa'nın tam gücü elinde olmadığından kaynaklı
Hı hı.
Çivi istediklerini maça aktaramıyor.
Çivi şu an yan koridordan kaynak alacak. Ya alabiliyorsa ormanını alacak. Zaten ormana baskı kuruyorlar. Ama az önceki pozisyonlar arda arda iki pozisyonda Chibi bir skor bir asist aldı. Seviyede geride değil. Bu gayet okey. Tabii bu durum nedir? Şimdi Gatot, Jawhead ve Hayabusa üçlüsü maçı tutuyor an itibariyle. Diğer tarafta Nets'e dokunan yok. Warlord'a dokunan yok. Onların herhangi bir kaybı yok. Onların kasması müthiş avantaj.
Sunset Lover! Warlord çok güzel yakaladı. Namas'a beraber çıkmaya çalışırken <laughs> belki zor hata yaptı. Cecilia'nın üzerine gönderdi ama en azından Sunset Lover'ın düştüğünü görüyoruz. Burada Kaplumbağa için hala oynayabilecek fırsatı var Vamos'un. İçeri doğru Hayabusa gölgesini tutturdu. Iko'ya çok güzel hasarlar ama hasarı yetersiz kalacak. Geri çıkarken Hayabusa pençesini bu sefer sağlam atıyor. Kaplumbağayı kazandırdı. Zorn arkadaşlarını çıkarmaya çalışacak. Canı çok az kaldı net. Çıkarken Smooth arkaya doğru girdi. Bir oyuncuyu sersemletiyor. Arada kalan Hiko direkt düşecek. Chibi'den yine güzel bir gölge oyunu. Abi Vamos yani ilk 2 dakika avantaj vermiş, sonra oynamaya başlamış gibi bir izlenim var bende.
<laughs> Dediğin gibi yalnız burada birazcık önde Sunset Lover. Yani iyi fikir değil bu Sunset Lover. Bir de üzerine kuleyi verecekler. Minyon dalgasını belki temizlemek istedi orada ama onu da başaramadı ve kule artı skor yani Chibi bir anda 1-0-1'den 3-0-1'e geldi.
İstediği skorlar.
Ve yani şu an bak tekrar söylüyorum. Önde olması gereken taraf bence Team Spirit. Hani bu hiç hayırlara vesile değil. Az önceki pozisyonda da evet şey skoru almıştı. Sunset Lover skoru almıştı ama skor da Warlord'a gitmişti karşılıklı skoru. Yani şeyde kalmadı. Zorunda kalmadı o skor. O da kötü bir takas değil. O yüzden işler tam bence Vamos'un istediği gibi gidiyor.
Evet. Şimdi bomba Zorn'u darlamaya çalışıyor. Zorn bu arada yere doğru sabitlenecek. Güzel ulti geldi. Suyo'da skor kalıyor. One shot canı az, hemen çıkması lazım. Aynı şekilde Kid Bomba'nın da bir skor alıp çıktılar. Ya abi Zorn dayak arsız oldu birazcık daha. Şu anda orayı göremiyoruz ne yazdığını ama büyük ihtimal Vamos'a destek.
Şeyi görüyorum chatte. Hani çok az kahraman kullanımından bahsediyor İzleyicilerimiz de. Yani şöyle bir istatistik var. Şu ana kadar turnuvada 75 civarı bir kahraman kullanıldı.
Ben sana söyleyeyim abi hemen.
Sen yine bak 70 küsür diye hatırlıyorum. En son işte Lilia ve Novaria'nın kullanılmasıyla beraber. Evet bazıları biraz daha ağırlıklı ama şöyle söyleyeyim, MC'ler arasında en fazla kahraman çeşitliliği olan turnuva bu olabilir.
Bizim MTC'de 86 kahraman mı kullanılmıştı? Hatta onu tartışıyorduk kaç kahraman olur vesaire.
Ama işte şey bizim MTC'de işte yama değişiyor vesaire, bu tek bir yamada.
78 abi şu anda.
78 tamam işte. Gayet okey yani.
Bence de.
Şimdi tabii Lord dansı başladı. Joy tabii ki gidecek yan koridorda ızdırap olacak.
<laughs> Aynen. Şey yapar zaten, hızlıca dönebiliyor ya abi. Çok güzel bir avantaj.
Tabii tabii.
Kahramanın kullanım mekaniklerinden kaynaklı. Hayabusa yukarıdaki minyonları ittirdi ki bomba korkunç bir şekilde çalıya girdi. Arkada Matilda beklerken burada havaya doğru kaldıracaklar. Matilda direkt Hayabusa skorunu aldılar. Team Spirit rakip ormancıyı düşürdü. Lord avantajlılar ama Cecilion çok iyi hasarlar çıkartıyor.
Lord'u yalnız direkt alacak hasarları ve can barları yok gibi gözüküyor. Bakalım deneyecekler mi?
Evet.
Birazcık şey bu sanırım.
Abi
Oyalayalım.
ormancıları yok. Ya şimdi ya asla. Bu ihtimali göz önüne almalılar. Zor havaya doğru Sunset Lover'ı kaldırdı. Burada misillemesinde kendisine hasar verdiğini görüyoruz. Matilda havaya doğru kaldırdı. Smooth'un başı dertte. Suyu arkada zor skorunu aldı ve sonunda Lord'a başlangıç yapacaklar ama Hayabusa doğdu. Buradaki savaşa dahil olacak. Cecilion yarını yokmuş gibi mana yiyor. <laughs> Ya şey de çok sıkıntı. Cecilion'da 3 tane yetenek attıktan sonra kullanılan mana inanılmaz bir seviyeye ulaşıyor ya.
Hı hı.
Mana dayanmak zor ya.
Tabii. Şimdi döndü yalnız. Şimdi %50 %50 ihtimal. İkisi de 13 seviye ormancıların. İkisinde pençesi var. Biraz riskli. Onun farkında olduğu için Team Spirit ya savaşı çekiyor daha çok.
O çıktı çıktı. Kid Bomba can yenilmeye çalışıyor. Ultisinin içerisinde Smooth geri doğru çıkacak. Smooth'un ultisi var.
Çibi girdi.
Smooth iki kişi tutabilecek mi? Hayır. Kimseye tutamadı. İçeri doğru Chibi gir çık yaptı.
Aa!
Kid Bomba'nın canı bir. Yakma var üzerinde ama verilen kalkan hayatta tutuyor onu.
Yetmedi mi? Ama Lord, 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 Lord.
Buradaki Lord'u kaybeden taraf olacaklar. Cecilion kendi ormancısından bile çaldı. Öyle bir Lord.
Yani Team Spirit sanki bunun geleceği belliydi. O Lord'u yapamayacakları çok bariz belliydi. Lord'u kullanıp rakibi savaşı çekmeye çalıştılar.
Aynen.
Evet, Zorn'u aldılar ama o sırada Chibi savaşa geri katıldı. Bölge avantajı bir anda Vamos tarafına döndü çünkü ya Gatot ultisi geldi. Gatot ultisinin içerisinde kafa atan bir Hayabusa gördük. Ultiyi de kullandı. Neredeyse rakipten bir kişiyi de düşürüyordu. Bir anda geri çekilmek zorunda kalınca Lord bu sefer boşta kaldı ve Lord'u alıp aslında çok iyi bir iş başarmış oldu Vamos.
Aynen, bir de kullanabilirlerse daha da iyi olacak. Orta koridordaki minyonları düşürmeye başarıyor Team Spirit. Hemen tabii bir kule gelecekti. Zaten canı oldukça azdı. Orta koridordaki T2 ve üst koridordaki T2 düşerse verimli bir Lord. İlk Lord'dan beklenilen bu Zorn çalınan görüş vermek için girdi. Burada hemen kendi kule altlarına tekrardan gönderiyor Team Spirit'i. Lord içeri doğru atlayacak burada. Ya bence şu anda bu kuleyi zorlamak birazcık riskli ama girdiler içeri. Gatot'tan güzel ulti. Bruno ilk kuleyi düşürdüğünü görüyoruz. Hasarlar verilmeye çalışırken misillemeyle beraber içeri doğru Sunset Lover girdi. Mükemmel bir hasar çıkartıyor. Yine doğru Kid Bomba sersemletecek. Sunset Lover'ın başlattığını takım arkadaşları tamamlıyor. Ace atıyorlar ama bir üst kulesi kaybedildi.
Mükemmel bir oyun. Belki skorlar onda kalmadı ama hasara resmen yön verdi. Misillemenin de etkisini de gördük bir yandan da, onu da hatırlatalım.
Evet.
Ayakta tuttu.
Misilleme çok etkili. Skorları almasını ve hayatta kalmasını sağladı burada Joy'un ve oyunu bitirmeye gidiyorlar. Oyunu bitirecekler bu arada Murano.
Bitirmekleri çok zor abi. Kolay değil. Kolay değil. Bitmez diye düşün. Oyun bitti. Doğmalarına 15 saniye vardı.
Tek bir savaş bu dakikalarda, ölüm süreleri herkes ölünce çok uzun. 25-30 saniye civarı ve oyunun kapanmasına yetti.
<laughs>
Yani ben açıkçası söyleyeyim. Hani o Lord alındıktan sonra maç tamamen Vamos'a döndü diye düşündüm. Ama gidip hani kuşatma sırasında öyle yakalanırsan bir anda böyle o kuleyi almak için normalde yapılması gereken şey şu. Hani biz bunu gördük. Mobile Legends Bang Bang'in yazılmayan kurallarında diyor ki bir kişiyi feda et, üst kulesini aç, sonra düzenli toplu bir şekilde geri dön. Ama şimdi orada yapmaya çalışan şey Vamos'un hani topyekun savaş yapıp kule altına daha kule düşmeden rakibe dalmak. Ama arkaya sarkan bir Joy paramparça etti o arka tarafı.
Abi sadece Joy'da sorun değildi. O misillemenin gücü aslında bir yandan da.
Evet.
Vuruyorlar, kendileri hasar ediyorlar. Javit ilk yeteneğiyle beraber vurmaya çalıştı. Kendisini öldürttü. Devamında işte Bruno düz vuruşlarıyla beraber kendisini öldürttü. Cecilia'nın ultisi, o da misillemeyi tetikliyor. O da kendisine hasar verdirtiyor. İnanılmaz Sunset MVP. Bak net MVP. KDA'ya direkt bakılmamalı. Bakılmamalı bile KDA'ya. Oyun stillerine, mitillerine oyunu bitiren hareket buydu. Ve net bir şekilde Sunset Lover'ın MVP olması gerekli.
Evet, güzel oynadı orayı Sunset Lover, hakkını verelim. Ama bir yandan da abi Vamos'a yazar ya. Gerçekten bir kişiyi ver, Gatot ultisini at arkaya, geri çekilsinler, kuleye vur çık.
Hata, evet.
Zaten maç sana dönmüş. Senin Cecilia'nın kasmış. Senin Bruno'nun kasmış. Artık 15 dakikayı neredeyse geçmişiz. Ya bu dakikalar senin dakikaların. Sen böyle bir kuşatma yapmak, ya oyunu bitirmeye çalışmak zorunda değilsin.
5-11 zaten 13 dakikalık bir mücadele. Ben de hatta oradaki savaşı anlatırken buraya girmemeliler. T2, orta koridordaki üst koridordaki T2'lere dönmeliler dedim. Ama onlar çok emin bir şekilde içeri doğru girdiler. Yani Vamos tarafındaki oyunlara baktığımızda yani burada Nets'e hiçbir şey kalmadı. Nets bir şey yapamadan oyun bitti. Aynı şekilde Granger de öyle. 0-1-7 oynuyor ama çok gerek kalmadı nişancılara. Dakika 13'te tabii ki tam net hasarlar ortaya çıkmış durumda olmuyor ama hızlı biten bir mücadele ya.
13 dakika ne abi ya?
Yani işte 1-2 dakika daha sabretse birer eşya daha bitecek şeyde Vamos tarafında.
Aynen.
O dakikadan sonra kaybetme ihtimali çok. Ya böyle bir savaş yaparsa her zaman kaybetme ihtimalim var. Ama yani senin Bruno'nun 4 eşya 5 eşya olacak. Senin Cecilion 5 eşya olacak. Yükleri bilmem kaç olacak. O durumda zaten yani çok da güzel bir kitle kontrol zincirim var. Hani bir kişiyi direkt aradan çık, Hylos'u direkt öldürebiliyorsun mesela. Hylos havadayken düşüyor.
Arada kalıyor aynen. Arada kaldığı için bir de üstüne Javit'le falan da fırlatıyor.
Aynen.
Ya tank değil de bu arada Kid Bomba kötü yakalandı çoğu pozisyonda. Verimini alamadılar. Birkaç pozisyonda zaten Azcan'la beraber üstüne geri döndüğünü gördük.
Oyaladı yani. Aslında şey Kid Bomba açısından bakacak olursak da o da şey diyebilir. Yani üzerimde hasar tuttum. Bir kere öldüm. Gayet worth.
Göreceğiz şimdi bakalım ne kadar tutmuş hasarını. 95K iyi tutmuş.
Yani
Yani Sunset Lover'ın da bu arada 55-56K yemesi de o kadar normal bir şey değil değerli izleyenler. 55 bin hasar yiyen bir orta koridor.
Joy olunca böyle abi.
Aynen içeri çok fazla giriyor.
Bir de şey de yok ya. Vamos'un kompozisyonunda Joy'un canını sıkacak çok fazla bir şey yok. Öyle bir sıkıntı var. Normalde Joy'a karşı alınan meta tercihler şu an mesela Hilda'dır. İşte ne bileyim başka ne var? Şey.
Dolaşım olarak.
Dolaşım olarak Belerick var.
Dolaşım olarak işte kendisi çekiyor evet.
Çok fazla. Evet, o en nokta kontrollerinden bir tanesi bence Belerick. Franco oynanırsa tabii ki Franco. Ama ya evet, içeride dolaşmaya çalışan herkese büyük tehdit de.
Franco her kahraman için be abi. <laughs>
Yani bu kontrollerin de hiçbirisi olmayınca son tercih olarak gelmişti zaten Joy. Çok da güzel iş yaptı. O şeyden bahsetmiştik zaten yasaklama seçim ekranında. Misillemeyle beraber kasmış olan bir Joy'un nasıl Bruno'ya işte duruma göre Cecilion'a ızdırap olabileceğini. Yani maç boyunca aslında çok fazla görmedik bunu. Ama o son pozisyon yetti zaten. Tek bir pozisyon maçın bitmesini sağladı ve amacına ulaştı.
Zaten baksana abi 2200 altın öndeler. Kule düşüyor. Kule düşer düşmez bir tane 3'te 3 geliyor. Ardından zaten oyun kapanışı. Kuleyle birlikte oyunun bitişi.
Evet.
Orta koridorda T3'ü düşürürken yani ilk kuleyi düşürürken doğmalarına 15 saniye vardı.
Evet doğru. O civarlarda.
Minyona Hylos hız mı verdi? Ne yaptı abi? 15 saniyede o minyon oraya nasıl geldi?
Yo 5 kişi vurdular abi kuleyi, sıkıntı o. 5 kişi aynı anda kuleyi vurup kule zaten bir saniyede düşüyor.
Evet.
İkinci kule de aynı şekilde bir saniyede düşüyor. Son kuleyi de patlatıp direkt düşürüyorlar 2-3 saniye içerisinde. Zaten doğduklarında maç bitmiş oluyor.
Çok hızlı. Bir kişi doğdu, oyun bitti zaten.
Aynen.
Ama yani bu Team Spirit'in iyi oyunu kadar Vamos'a da yazar.
Büyük hata ya.
Yani Vamos çok daha derli toplu, çok daha hani böyle sabırlı oynayabilirdi. Hani alttaki evet Sunset Lover hak etti sonuna kadar.
Normal.
Alttaki kuleyi al, çık. Lord'u bekle. Lord'la beraber son kuşatmayı yap, maçı bitir. Bunlar Mobile Legends Bang Bang'in yazılmayan kuralları şu an. Yazılı olmayan. Tabii ki bunu bozanlar oluyor ama beceremeyince hemen sonucunu görüyoruz.
Çok hızlı ceza kesiyorlar.
Çok.
3 eşya.
Cezayı da oyuncular veya takım kesmiyor. Mobile Legends Bang Bang kesiyor. Gerçekten bak meta bunu gerektiriyor. Yani oyun bunu gerektiriyor. Eğer bunu yapmazsan oyunun kendisi seni cezalandırıyor. Ne diyor? Sen 30 saniye ölürsün, geçmiş olsun diyor. Rakip takım maçı bitirecek.
Can sıkıcı.
Yani.
Bir yandan da ambleminin de eşyalarını da görüyoruz. Kutsal kristale gelen güçlendirme sonrasından kan kanatlarından daha değerli bir eşya alıyor.
İkinci eşya yapıyorlar kristali.
Evet.
Yani ilk eşyayı ya alıyor işte ormanda veya koridorda oluşuna göre değişebiliyor ama ikinci eşya genelde kristal yapıyorlar abi. O da şeyle alakalı, arkaya ulaştığı zaman maksimum hasar çıkarmak. Ve yani eğer şeyse mümkünse nişancıyı öldürmek.
Çoğu pozisyonda var. Burada yanlarını görüyoruz. Burada <laughs> yani zor aslında doğru olanı yaptı ama doğru olan bazenleri yanlıştır ya. İşte o pozisyon bu pozisyon.
Abi şu son pozisyona gidelim ya. Bunlar çok normal yani.
Çok bir önemi yok.
İki tarafta burada avantaj sağlayabilirdi, daha iyi oynayabilirdi ama bak şurada mesela Gatotkaca ultisi geldiğinde
Zoruna baksana, arkada oyalanıyor. Birisini bekliyor. Çivi yere doğru çıktı.
o kadar güzel bir hasar çıkarıyor ki burada.
Kalkan falan da gelmiş orada tam saniyesinde.
E tabii abi Matilda da var.
Kim tamamlıyor oradaki skorları? Granger tamamlıyormuş.
O da menzilden vuruyor. Bam bam.
Aynen.
Bak.
Belki bir başlı görebilirdik. 3'e 2.
Aynen.
Doğmuşlar hepsi, geri fırlatmaya çalışmış Zorna. Yeterli.